Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün kendi hesabımda değilim. Neden değilim? Çünkü bugün Sua'nın hesabını dizeceğiz. Yanımda da Yiğit var. Hoş geldin Yiğit. Şu anda ben Discord'dan ekran açtım. Yiğit oradan izliyor. Şu anda Sua'nın hesabındayım ve hatta uçamıyorum bile VIP'si olmadığı için. Şu anda Sua bizim Discord'umuzda takılan öyle. Kendi halinde takılan masum birisi. Ben de bir sürpriz yapayım dedim. Çocuk o kadar takılıyor Discord'da, biz hiçbir şey yapmıyoruz falan filan. Dedim ben bunun hesabını alayım, bir güzel dizeyim. Şimdi gireceğim marketten bir sürü şey alacağım Sua'ya. Biliyorsunuz craftrise sağ olsun bize RC sağlıyor. Biz de bunları sizlere çekiliş yapıyoruz. Bu arada çok yakında çok büyük bir çekiliş de olacak. Kanalın bildirimlerini açın ki çekilişten haberdar olasınız. Her neyse, video like atıp kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce size Erdem'in kanalını kısaca göstermek istiyorum. Erdem kendi çapında videolar çekmeye çalışan bir arkadaşımız. Buradan Erdem'e gelip abone olup kanalına böyle yorum atıp like atarsanız sevinirim. Şu anda da zaten kanalında 100 lira değerinde çekiliş yapıyormuş. Gidip çekilişine de katılabilirsiniz. Kanalın linkini açıklamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Sua'nın siteden hesabına girdim. Kod kullan kısmına gördüğünüz gibi burada 100 RC'lik bir kodu kullanıyorum. Ben bu kodu kullandıktan sonra gidip denemeye çalışmayın. Zaten bunun süresi bitmiş ve kullanmış olacağım ve kullandım. Evet, gördüğünüz gibi Sua'nın artık hesabında 100 RC var. Ben ilk öncelikle Sua'nın bir VIP'ye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. VIP alacağım. Kendisine şuradan, hatta dur bir dakika, ben skin'i var mı yok mu ona bakmadım. Skin'i yokmuş, skin de alırız. Yiğit MVP mi alayım, MVP artı mı alayım, MVP mi alayım, MVP artı mı alayım Yiğit?
Harbi al kanka.
Harbi yok kanka, ne alayım?
Kanka normal VIP al bence. Para kalsın o zaman.
Evet arkadaşlar, ben normal Sua'ya MVP artı alacaktım. Fakat MVP ile MVP artı arasında fazla bir fark yok. Sadece farklar lobilerdeki emojiler, dönüşümler veya Skyblock'taki 1-2 yetki eksikliği. Sua'nın da Skyblock oynamadığını biliyorum. O yüzden ben ona bir tane MVP alacağım bir aylık. Belki biraz bırakırız, 15 RC vesaire bırakırız. Diğer ay bir tane normal VIP alabilsin diye kendine. VIP'mizi aldık. Şimdi bir tane pelerinlerden, özel pelerin almayacağım <laughs> tabii ki, çünkü özel pelerin alırsak direkt bitiyor. Skin üyeliği alacağım ilk önce. Hatta skin üyeliği almadan önce pet üyeliği alacağım ki yanına küçük yasin tnc koysun diye. Asla yani bunu <laughs> egoistik olarak görmeyin ama kendimi koysun diye buraya pet üyeliği alıyorum Sua'ya. Şuradan skin üyeliği alacağım. 3 ay %15 indirimliymiş. 3 aylık bir skin üyeliği aldım. Burada bir pelerin üyeliğimiz <clears throat> var. 3 ay yaparsak 26 RC olur. 1 ay yaparsak 10 olur. Şöyle tam pelerin çok da önemli değil. Pelerin bence almayalım hatta. Pelerin bir tane de pelerin aldım arkadaşlar şimdi. 22 RC'miz kaldı. Bakalım buradan başka alabileceğimiz bir şeyler var mı? Kutulara bakıyorum. Kutulara RC vermek bana biraz mantıksız geliyor.
Kutu
Aa, bunu aldık.
22 kalmış.
Bunları da aldık. Tam 22 de ona kalsın. Neye harcamak isterse onu harcasın. Belki diğer aya 15 RC'nin düz VIP alır. 7 RC'yi de kafasına göre harcayacağız. Biz şimdi hesabını dizdik. Hem Discord'da sesli çağıracağım hem de hesabına gireceğim. Bakalım neler olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi Sua'nın hesabını MVP yaptık. Artık spawn'da da lobide de uçabiliyorum. Pelerin biraz yamuk yumuk bir şey oldu. O kendi hesabına girdiğinde düzeltir. Skin'i de <laughs> elimde başka skin olmadığı için kendi skinimi yaptım. Bunları falan Sua değiştirir. Şimdi biz Sua'ya hesabını verelim. Bakalım Sua'nın tepkisini de ölçelim. Şimdi Sua'yı çağıracağım yanıma. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım.
Sonra böyle bayat bir tepki verirse koyarım.
Evet, bu arada ben yemin ediyorum bayat bir tepki verecek diye düşünüyorum. Neden bilmiyorum ama inşallah vermez. Sua var ya, öyle bir tepki verirsen yemin ediyorum hesabını silerim. Değiştiririm şifreni, hesabı alırım. Neyse, boş yaptık. Sağlam boş. Hadi geçelim. Sua Sua Sua.
Efendim.
Ne haber?
İyi.
Sağ ol, ben de iyiyim.
Ben
Ne? Ekran açma imkanı var mı? Tamam. Ekran aç. Oha, 3 tane Minecraft'ı ne yapıyorsun sen?
AFK atıyorum. Farmlara.
Yiğit kanka, geri alabiliyor muyuz?
Evet, saniye.
Geri alabiliyor muyuz?
Kanka hesabı bana ver şimdi. Ben oynadım.
<laughs> Neyse tamam, bir şey olmaz. Gir, kapat bir tanesini, kendi hesabına gir CraftRise'dan. Oğlum bunları gösterme. <laughs>
Tamam, gidiyor.
İptal et Yasin, iptal et. Yasin geri al.
İptal iptal iptal. Geri al. <laughs> Bilgisayarın iyi o zaman senin.
Evet, biraz iyi. Hazırım. Aha, girdim. Oo, MVP artı.
MVP düz MVP. <laughs>
Aa, evet, evet. Sağ ol.
Sana o
Teşekkür
ne demek? Şimdi bir şey diyeceğim. Ekran kaliten çöp de olsa ben bunu koyacağım ama bak yanında küçük bir ben varım hatta.
ederim. Evet. Aa, aynen. Gelmiş şey. Pekin.
Evet geldi. Ben de ilk defa <laughs> herhalde CraftRise'da sadece sende var. Başka kimse kullanmıyor zaten.
Bu kadar ya böyle.
Sana bir tane MVP, 3 aylık skin, bir tane pelerin, bir tane şu yandaki petten aldım. 22 küsürde RC hesabında var. Böyle bir şey yapmak istedim. Discord'da falan aktifsin sürekli. Hediye olarak vermek istedim yani, olay bu.
Teşekkürler.
Bekliyor muydun?
Hayır, ben öyle Skywars falan hata diye düşünmüştüm sadece.
Bu arada pelerini falan ben rastgele koydum. O pelerini falan sen değiştirirsin. Skin'i de aynı şekilde değiştirirsin. Ben şimdilik <laughs> öyle gözüksün diye koydum, haberin olsun.
Evet, tamamdır.
Peki videoya söylemek istediğin bir şey var mı?
Like atsınlar.
Bu arada Sua'ya da bize güvenip hesabını verdiği için teşekkür ediyoruz.
Biliyor. Adam yani bir şey değil yani. Ben bir çıkmadım. Siz hediye aldınız.
Ne dediğini anlasam çok güzel olacaktı. <laughs> Güzel şeyler söylüyorsundur.
Ya, ekran açtım ya. İnternet kötü ondan.
Evet.
Yani ben de heyecanlandım ya.
Belli oldu. Neyse biz videoyu bitirelim o zaman.
Tamam, sesten çıkayım mı?
Çıkabilirsin. <laughs> Ya Yiğit.
Tamam.
Görüşürüz. Çok bayat tepki verdi, evet.
Hani böyle şey kurgu falan yapsak daha çok tepki verir.
<laughs> Harbi kurgu yapsak daha çok tepki verirdi yani, bu kadar yani. Lan benim ekran ne? Oğlum. Ya, neyse arkadaşlar şöyle diyeyim o zaman. Bu videoya like atıp kanala abone olup yorumlara oyun nickini veya Discord nickini yazanlardan bir kişiye daha böyle bir şey yapacağım, haberiniz olsun.
Bak kod olsun, kod olsun. Bak kod ne olsun biliyor musun?
Tamam tamam. Bak bir dakika, tamam. Arkadaşlar böyle hesabını ben dizmeyeceğim. Çünkü siz ne isterseniz kendinize göre şekillendirirsiniz. Ben direkt size 100 RC'lik bir kod vereceğim. Siz istediğinizi alırsınız ona. Bu videoya katılmak için videoya like atıp kanala abone olup yorumlara herhangi bir oyun nickinizi veya Discord nickinizi yazın.
Dalga mı geçiyorsun canım? Kod bu.
<laughs> Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Yiğit'e de gelip gelmediği için teşekkür ederiz.
Hadi dostum hadi.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life.